TCG Gediz Fırkateyni 122 gün sürecek Japonya seyrine Marmaris'te düzenlenen törenle uğurlandı. Ertuğrul Fırkateyninin Japonya seyrinin 125. yıl dönümü dolayısıyla aynı ülkeye gidecek olan TCG Gediz için Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nda tören yapıldı. Törene Donanma Komutanı Koramiral Veysel Kösele, Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Yutaka Yokoi, Güney Görev Grup Komutanı Tuğamiral Cihat Yaycı, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Gökhan Polat, üste görevli askerlerle seyre çıkacak askerlerin yakınları katıldı.
Katkısı var. Bunu bilin. Bu tür görevlere gemi tefrik edilmesinde esas aldığımız kriterler gemilerin
Donanma Komutanı Kösele'nin alana gelmesiyle başlayan törende TCG Gediz Komutanı Kurmay Yarbay Yusuf Kocaman yaptığı konuşmada icra edilecek görev hakkında bilgi verdi. Deniz Kuvvetleri'nin daha önce 1990 ve 2000 yıllarında Turgut Reis, 2011 yılında da Gemlik Fırkateyni ile Uzak Doğu seyirlerinin gerçekleştirildiğini hatırlatan Kocaman, Uzak Doğu seyrinin dördüncüsü kapsamında Ertuğrul'un izlediği rota ve limanları kapsayacak şekilde 122 gün süreyle 20.300 deniz mili mesafe gidilecek. İcra edilecek görev süresince TCG Gediz 14 ülkede 18 farklı limanı ziyaret edecek. Dünya denizlerinde varlık göstererek Türk dış politikasını desteklemek maksadıyla yapacağı liman ziyaretleriyle ilişkilerin geliştirilmesine ve yeni ilişkilerin tesis edilmesine katkı sağlayacak dedi. Kocaman'ın donanma komutanına seyir hazır raporu vererek müsaade almasının ardından seyre çıkacak askerler askeri bandonun çaldığı marş eşliğinde gemiye çıktı. Limandan demir alan TCG Gediz'i üste bulunan gemiler düdük çalarak selamladı. Gemi personelinin yakınları ise el sallayarak uğurladı. Osmanlı Devleti tarihinin en uzun seyirlerinden birisine çıkan Ertuğrul Fırkateyni 15 Eylül 1890'da yurda geri dönmek için Yokohama limanından ayrılmış. Tayfun sebebiyle 16 Eylül 1890'da Kushimoto açıklarında kayalıklara sürüklenerek batmıştı. Gemideki 531 denizci şehit olmuş, 69 Levent sağ olarak kurtarılmıştı. TCG Gediz'de bir helikopter ve sualtı görev timinin de aralarında bulunduğu 233 personelin görev yaptığı belirtildi.